Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de hmm, bu ne amına koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bir şey videosudur. Hakkımda bilmediğiniz şeyler değil tabii. <laughs> Yanlış anlamayın. Bu video sizinle sohbet videosu. Yani o olacak mı, bu olacak mı, şu olacak mı? <laughs> Vallahi bir tanem. Evet. <laughs> Ne çekemez sonra dönmüyor. Böyle yakışıklı oluyor muyum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi ilk sorumuz. Ee, siz sormadığınız zaman aklımdan geçiyor. Ee, yüzümü artık gösterecek miyim? Yani yüzümü falan gösterecek miyim video videolarda? Gösterdiğim videolar falan var. Onlar da izle. Zaten yüzümü gösterseniz beğenmiyorsunuz ki hiç. Yüzümü göstersem mi dert, göstermesem bir dert amına koyayım. Beğenmiyorsunuz ki yani. Yani siyah. Bu arada e, Bora filmine devam edeceğim arkadaşlar. Bora filmine devam edeceğiz. Merak etmeyin. E, ben de şimdi kanalıma bakıyordum. Şöyle kafam üşüyor, ne yapayım. Gelin bakın saçım gitti. Pe. Ay, annem babam. Bak, düşersen sen ne koyarım, anladın mı? Senin El, arkadaş oraya bilerek şey yaptım. Sansürledim. Arkadaşlar bazen öyle yüzümü görmüyorsunuz çünkü aslında ben yüzümü göstermeyi istiyorum. Kameram küçük olduğu için şöyle biraz bak. Kamera şöyle, benim kamera. Şu kadar göt kadar bir şey. Ee, ben benim ben şimdi size Bora filminde spoiler vereceğim. Yani filmin devamında ne olacak? Şu olacak arkadaşlar. E, ne olacak? Bora kaçır, kaçırılacak. Babasını da göreceksiniz. Babası Bora'ya çok benziyor. Çok yakışıklı oldu. Babası falan filan o onlar falan of çok iyi. E, bu arada YouTube müziğimi açalım. Ben de şimdi gerçek kahraman izliyordum. Enes Batur abimizi çok seviyoruz bak. Ha, şöyle daha iyi. Selam arkadaşlar. Bakın böyle saçımın olduğunu düşünsenize. <laughs> Enes Avcı'nın var. Yani. Arkadaşlar şimdi ben e, YouTube
Baba ne yapacağım?
Canım abim. <laughs> Durur musun? Dur. <laughs> Kanallar. Müziği YouTube'dan açıyorum. Eh, bir de böyle bir şey. Nerede lan Kerincan Durmaz? Kerincan Durmaz ne lan? İşte böyle uzun saçlar saçta böyle çekiyor yani. Onları anlayabiliyorum. Yani gözüne götüne başına <clears throat> giriyor. <laughs> Allah. Ara test neymiş? Aferin canım benim. Artoton ne? Maşallah. Allah da da. Allah da. Arkadaşlar ben nasıl yakışıklıyım? Böyle yakışıklı mıyım? Tatlı mıyım? Böyle mi tatlıyım? <laughs> Adamın bir videosu yedi milyon izleniyor amına koyayım. Tecavüzcü doktor amına koyayım. Sanki öyle ya. Vallahi. Cheaper ne? Kevin. Wallpaper. Evet, bu olabilir. Evet arkadaşlar, videomun sessiz olmasın diye ne yaptık? Tabii ki de. Bu arada şimdi spoilerımıza başlayalım. Arkadaşlar spoiler nasıl oluyor? Dur kamerada bakalım nasıl çektiğimi. Arkadaşlar spoiler şey kaçırılıyor. Bora kaçırılıyor. Babası da Keko. Babası Keko. Babası Keko. <laughs> Babası Keko. Arabasını göreceksiniz o filmde. Spoiler bu. Babası Keko. Babası onu gö yani onu onu kaçıracak ve mafya babası.
Ondan sonra Bora'yı eziyet edecekler. Nasıl bir canilerse artık amına koy. <laughs> Evet. Jadolife'e benzemek için bir şey takacağım. Benim nerede o gözlük ya? Kaybolup kaybolup duruyor. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Bak amına koydum o gözlüğü tak. Şimdi arkadaşlar Jadolife'e benzemem benzemem. Şimdi sen de size göstereceğim. Geç. Geç bunlar kardeş. Bu işler olmaz. Şöyle bir pazar. Ekran görüntüsü şöyle. Tamam artık bunu da kana profilinize koyarsınız. Yatak bozuk biliyorum, çok pasaklıyım. <laughs> Eylül'ün yatağında yatıyorum. Kendi yatağımda yatmıyor. <laughs> Evet. Kardeşler. Resident Evil yediyi geri yapmak için arkadaşlar. Bakalım ne yapıyormuşuz. Ee, ben buradan bakayım. Resident Evil yediyi geri yapmak için ne yapmamız gerek biliyor musunuz? Satın almamız gerek yirmi dokuz aman otuz T L'ye. otuz T L'ye ben onu vereceğime gider otuz T L'ye ikinci el bir sistem alırım. Gerçi şimdi sistemler üç yüz falan oldu gerçekten aynen. Sistemler üç yüz falan oldu mu arkadaşlar? Olmuştur. Comrade. Ama Steam'e girmemize hiç gerek yok. Valla Hello Neighbor bozuldu. Nasıl bozuldu? Biliyorsunuz çöktü oyun. Sonra görüntüsü sanki tüplü monitörde oynuyormuşum gibi böyle. <laughs> Arkadaşlar sanki tüplü monitörden oynuyorum. Böyle kare kare gözüküyor. Nasıl bir şeyse tüplü monitörle oynuyoruz amına koyayım. Bir de biz monitörle oynuyoruz yani. Allah'tan tüpsüz monitör. <laughs> Amına koyayım sanki Tofaş'ın tüplüsü gibi ya. He. Şu elime bir tesbih montajı yaparım. Ee, amına. Ve kardeş senin kafanı kırarım ben götüne sokarım bu kafaya, değil mi? Sigara sik amına koydum bu evladını sikeyim. Sik tek. Tövbe estağfurullah bana küfür ediyor burada. Tek tek tek. Kardeş Tofaş Şahin'le bir yanlamış. <laughs> Şahin'le bir yanlamış. Şöyle bunu bunu. Su içmemiz lazım. Adı bir şey yok bunda. Cik. Cik.
Video çekince ben neden cıvık oluyorum? Şimdi benim cıvıklığımı alacak bir şey. He kardeş. Şimdi ne diyordunuz la? Alırım demeyelim. Münasip bir yerine. Aa! <laughs> Yaparım. Dur baba ya. Siz acıkmışsınızdır. Al ya. Al baba al. Al bir tane. Gofret al. Gofret al. Sen acıkmışsındır baba ya. sekiz kişilik aileye ben neden neler veriyorum. E, e. Ne yapak, zengin değiliz. O kadar zengin şeyler alamayız yani. Yakında aciz gelir bu eve. Benim bilgisayar da gider. Aa, bir dırnak da. Abi kız bu adam ne işi var benim masamda? Kim bu zorluyor lan kapıyı? Kim? Ne koyayım ne? Kimse yok, kapı kırılacak yakında ya. Ben de tabletimi göstereyim size. Tabletim bu. Şifremi göstereyim mi size? Şifremi gösteriyorum. Şifrem Z. Şey, hayır teşekkürler. Şunu. Dın dın dın. <laughs> Kaç dakika olmuş la video? Arkadaşlar siz bakarsanız kaç dakika ben burada göremiyorum. <laughs> Ne oldu lan? Ya kim vuruyorsa gelsin çabuk. Vuruyor kaçıyor. Kim vuruyorsa? <laughs> Bölümü cemalini. Lan kapıyı vurmayın lan, kapıyı vurmayın. Ya kim vuruyor? Ya bu kapıya kim vuruyor? <laughs> Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Ay kapına soktuğuma. Kapı kolum ay açın oradan. Burada Tofaş ailesi var. Korkutuyorsunuz beni ya.
Korkutuyor lan beni başına ya. Ah! Ananı sikeyim. <laughs> Ya sikeceğim ya, gelin de vurmayın lan şuna ya. Kesin bizim aileden biri yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu sonuna yedik. Senden sonra video çıktım. Kapı delirdi baba. Sizden çok seviyorum. Ortada kadar var olan bana bye bye. Sikerim kapını ya.